Bugünü de e, bitirirken herkese sağlıkla kalmasını dileyip Didim'e gelip kendi yerinde, kendi e, projelerimizi görerek e, alma imkanını hala var olduğunu hatırlatmak istiyorum. Abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. E, kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalmanız dileğiyle. Gümüş Evler beş Plus'ta herkese kucak dolusu saygı ve selamlarımızla güzel günlük güneşlik bir günü artık noktalarken şöyle inşaatımıza bir bakalım. Ustalarımız neler yapmış. Evet, D bloğun kalıbının artık sökümleri başlamış. E bloğa E bloğa şöyle bir baktığımızda artık e, beton kuruması bekleniyor. Kalıplar sökülüp kepçemiz sizin de gördüğünüz gibi hazır oldu bekliyor ve e, dolguları yapıldıktan sonra artık F bloğumuzun temelinin de kazımı başlayacak. Evet, bugün e, sitemizde şöyle bir gezerken geçen sene bu projenin başlangıcında bizi gelip e, beraber gezdiğimiz, tabii ki geçen sene e, proje lansmana ilk çıktığımızda topraktan satışlarımız başlamıştı. E, burada ise e, bu sene tekrar şu an Paskalya olduğu için e, geçen sene bize bakmış, demiş ki bir sene beklemektense ben bir ev alayım. E, tabii ki bu civarda <laughs> ev aldığı için bizim inşaatların yükseldiğini ve e, YouTube'dan bizi takip ettiği için e, bugün sürpriz bir ziyaret yapıp bize geldi ve o kadar <laughs> pişman oldu ki e, keşke diyor bir sene daha bekleseydim. E, şu an diyor evde diyor tatile mi geldim, tadilata mı geldim bilmiyorum. Evet, Gümüş Evler e, ailesinin en büyük farkı, siz Avrupa'da yaşayan e, ailelerimize yedi yirmi dört güvenliği, bahçe bakımları, peyzaj bakımları, güvenliği anahtarı bıraktığınız takdirde evlerinizin genel her tür bakımları sadece dört duvar satmakla değil, size beş yıldızlı bir cennet bahçesinde e, bir Botanik park zenginliğinde şöyle bir e, dördü size tekrar bir göstermek istiyorum. Ve bugün <laughs> gelen müşterim bugün evine satılık yazısını yapıştırıp Gümüş Evler dörtteki veya buradaki iki artı bir daire artık hangisine yetişebilirse o dairemizle e, bana takas teklif etti. Şimdi e, kendisinin <laughs> memnun olmadığı bir daireyi ben alıp e, sizlere sunarak sizleri de memnuniyetsiz etmek istemedim açıkçası. O yüzden e, her malın bir alıcısı var. Kendi evini satıp buradan inşallah yeni bir dairesinde e, kendisine teslim edeceğiz. Evet, e, YouTube'dan bize abone olup bildirimleri açtığınız takdirde biz her şeyi şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyoruz. Kullandığımız demiri, betonu üç gün sonra e, inşaat sürecinde tesisatın nereden olduğu, elektriğin nereden olduğu her şey bizde kayıtlıdır. Ve e, baktığınız zaman Gümüş Evler dört, Gümüş Evler iki hemen arkasında, Gümüş Evler üç. Bu projelerimi şu an on yıl önceki bitmiş projelerimi gezdiğinizde zaten aradaki farkı bariz bir şekilde göreceksiniz. Evet, bu akşamlıkta bu kadar olsun. Herkese saygı ve selamlarla, sağlıkla kalmanız dileğiyle.